Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bugün ne yapıyoruz? Arabalarımızı arkadaşlarımıza tanıtıyoruz. Bozuk olanları tamir ediyoruz. Burada bozuk tekerleklerimiz kırılmış. Yusuf burada tamir eşyalarını aldı. Şimdi birazdan gözlüğünü ve şapkasını takıp bize nasıl tamir edilir gösterecek. Değil mi Yusuf? Evet, süpersin. Şimdi arkadaşlar çok heyecanlıyım. Burada bir sürü arabamız var. Size teker teker hepsini tanıtacağız.
Arkadaşlar, çoğunu
Tamir ettin. Evet, Yusuf bunların çoğunu tamir etti. Şimdi burada bizim sığmayan oyuncaklarımız da var arkadaşlar. Sığdıkları kadar koyduk. Şimdi size tek tek bütün oyuncaklarımızı göstereceğiz. Hangiler, neler çalışıyor, neler çalışmıyor, hangisi nedir diye size söyleyeceğiz. Şimdi başlayalım. Bu Yusuf'un en büyük arabası arkadaşlar. En büyük, bunu baban almıştı değil mi? Evet. Daha sonra burada bir tane kamyonumuz var. İçine kum koyuyoruz. Başka su koyuyoruz. Çok eğlenceli bir oyuncak oluyor bunlarla beraber. Daha sonra burada bu neydi? Bunun içine de kum dökülüyor. Bakın.
Dedem aldı ama kuzenim kırdı.
Şöyle. Evet, bunu dedesi aldı. Bunu da diğer deden aldı değil mi Yusuf? Evet, bu arkadaşlar bunun içinde de ne yapıyorsun Yusuf, bunu gösterelim. Şu, evet, açılıyor, bu oyuncaklar koyuluyor.
Açılıyor.
Yusuf koy bakalım içine, arkadaşlar görsün.
Ama küçük oluyor.
Evet, bu da bagajlı bir oyuncak arkadaşlar. Size şöyle tanıtalım. 3 tane giriyor içine.
Koyuluyor.
Anneciğim 3 tane giriyor. Koy bakalım. 1, 2, 3.
Bir tane.
Bu onların zaten. Bu üçü o oyuncakların.
Bir tane, bir tane bak.
2 tane de giriyordu. Ama neyse, buradan da bak şöyle ittirdiğin zaman kaykay oluyor. Şöyle kaydırıyorsun. Oyuncağı şöyle kaydır bakalım anneciğim. Yukarıdan aşağıya. Bırak onu. Kaydır, bırak anneciğim. Onu da kaydır. Evet, şimdi kapatıyoruz. Yerine koyuyoruz. Daha sonra diğer oyuncaklarımızı göstereceğim size. Şimdi koy bakalım onları anneciğim üstüne. Yusuf'un motosikleti. Ben bunu da çok beğeniyorum. Çok güzel, lüks bir motosiklet. Değil mi Yusuf? Evet, Yusuf'un en çok oynadığı videolarda gördüğünüz bu oyuncak. Evet, bu çalışıyor. Aç bakalım arkasını. Çok hızlı gidiyor.
Mandası nerede?
Bu şekilde çok hızlı gidiyor arkadaşlar dışarıda. Size zaten videolarda görmüşsünüzdür.
Suda dayanıyor.
Suda da hızlı bir şekilde gidiyor. Daha sonra robot oluyor bu oyuncak. Evet, aç bakalım. Aç bakalım.
Robot olmuş zaten.
Aç.
Şimdi araba olacak.
Evet. Bakın. Arabaya dönüşüyor. Şimdi kapat.
Araba gücü.
Daha sonra bu da bu oyuncu, bu da arabaya dönüşüyor. Bunlar zaten ha indi mi?
İniyor. Evet.
Evet, şimdi aşağı doğru indi. Normal araba oldu.
Hı.
Evet. Tamam, koy bakalım, kapat onu da.
Bunlar da arkadaşlar, bu da aynı şekilde robot oluyor. Şöyle kaldıralım bakın.
Bu da arkadaşlar
Burada. Ama pilini takmadık şu anda. Çünkü diğerini gösterdik. Bunu da anneannen almış değil mi Yusuf? Evet, buradakiler çoğu hediye arkadaşlar. Bu da hediye. Bu da uzaktan kumandalı. Bu da aynı şekilde uzaktan kumandalı. Bu da çalışıyor. Bu da müzikli bir araba.
Ama bu da Hediye.
Evet, o da hediye.
Ama bu
Daha sonra burada itfaiye arabalarımız var. Değil mi? Yusuf, bunlar bozuldu. Bir tanesi bozuldu. Tekrardan bir tane daha araba aldık. Aynısından tekrar aldık ve tekrar bu da bozuldu. Biraz sağlam çıkmadı ama pahalı bir oyuncaktı. Niye hemen bozuldu anlayamadık biz. Daha sonra arkadaşlar burada Hot Wheels arabaları var Yusuf'un en sevdikleri. Çok seviyor Hot Wheels arabaları.
En sevdiğim araba hangisi göstereyim mi?
Burada Vos Vos var. Bu nedir? Bu da böyle güzel bir araba.
En sevdiğim araba hangisi göstereyim mi?
Bu da ambulans. Hangisi? Bak bu da çalışıyor. Evet, bu da çalışıyor.
Bak şu koca arabayı seviyorum bak, sarı olanı.
Sarı sarı olanı seviyor. Evet.
Onu seviyorum. Bir de Audi'yi seviyorum.
Aa, bak burada küçük Vos Vos da var. Yusuf, bunu seviyor musun? Ha?
Onu sevmiyorum.
Aa, bunu sevmiyor musun? Bu çok güzel araba.
Ama gitmiyor.
Yo, gidiyor.
Bozuldu.
Neyse tamam. Bunlar da aynı şekilde Hot Wheels arabalar.
Şuradaki Audi'yi de seviyorum. Bir de
Bu da bu Audi'yi seviyor.
şunu da seviyorum. Bir de bunu.
Evet, bu da kırmızı bir araba. Bunlar hep metal arabalar, Hot Wheels arabalar.
Onu bana anneannem
Evet, şimdi Yusuf'cum hadi tamire başlayalım artık. Hadi şapkanı tak. Gözlüğünü de tak bakalım. Hadi göster bakalım bize tamirlerini. Evet. Başla bakalım. Bakalım Yusuf nasıl tamir edecek. Tamiri göstersin bakalım bize. Tamir nasıl oluyormuş. Evet, tak bakalım. Şimdi kırık arabamızı alıyoruz. Yusuf'a veriyoruz. Çünkü Yusuf tamir edecek değil mi Yusuf? Hadi bakalım başla. Evet, al bakalım Yusuf'cum. Evet, bakalım nasıl tamir edecek. Şimdi alıyoruz. Şimdi burada neyimiz var? Çekiçimiz var. Tekerleğini al. Evet, böyle malzemelerimiz var. Burada da aynı şekilde.
Versene.
Çekici mi istiyorsun?
Onlar yazma.
Al bakalım. Burada tornavida da var. Tornavida lazım olur mu sana?
Onlar yazma olmaz.
Bir sürü burada.
Bu yazma olur bir de.
Bu lazım olur mu?
Evet. Bir de onlar yazma.
Tamam. Tamam, bunu da al. Evet. Bu?
Onlar değil.
Bu da mı lazım olmaz? Bu da, bunu da istemedi. Bu da lazım olmayacağım için.
Şu versene.
Bunu da mı istiyorsun? Evet. İstersen gözlüğünü değiştir, bunu tak. Evet, şimdi Yusuf ondan biraz rahat edemedi galiba. Evet, hadi al bakalım bunu tak. Evet, ver onu bana. Al bakalım.
Şey yapacağım.
Heh. Tak bakalım gözlüğünü. Yusuf gözlüğünü değiştirdi. Şimdi o gözlükle devam edecek. Şimdi bu gözlüğü ver bana. Şöyle şuraya koyalım. Evet. Bu da tornavidası Yusuf. Bu da sana lazım olabilir. Evet, o da sana lazım olur. Şundan da belki yapabilirsin. Evet Yusuf, ben sana bant getireyim mi? Olur mu acaba öyle? Hadi yap bakalım. Evet, bant da getireceğim. Çünkü Yusuf şu anda çok meşgul. Evet, tamir et bakalım Yusuf'cum, yardım edeyim mi sana? Ha?
Etmene
Gerek yok mu? Hadi yap bakalım. Vur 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 vur. Güzelce sık onu anneciğim. Vidasını. Heh. Evet evet. Aferin sana. Yusuf şimdi ona yer açtım arkadaşlar. Şimdi buradan yapacak. Evet hadi bakalım anneciğim. Ah, sık cıvatalarını sık anneciğim. Evet. Şimdi makineyi de açtı Yusuf. Evet. Yap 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 yap. Evet. Ha, aferin sana. Güzel sıktın mı?
Evet.
Ha, oh bu halloldu şimdi. Bu tamam artık arkadaşlar. Bunu Yusuf yaptı. Şimdi burada bir tane daha var. Onu da yapacak. Evet bunu alalım. Yusuf ya ne güzel yaptın. Şimdi bunda sıra arkadaşlar. Bunun da bozuldu. Bu da bizim ejderhalı arabamız arkadaşlar. Bakar mısınız? Şu şekilde şöyle. Çok güzel bir araba aslında. Böyle bakın esnek bir araba.
Evet.
Evet hadi Yusuf şimdi onu yap bakalım. Evet. Şimdi Yusuf onu tamir edecek. Önce ha. Evet anneciğim.
Şu vidasını.
Ha vidasını sık sık sık. Evet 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 ha. Evet. Daha sonrasında ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Çekişle çekişle sık anneciğim çekişle. Vur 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 vur. Heh. Aferin sana. Şimdi sık bakayım vidasını. Vidasını sık. Şu penseyle sık anneciğim vidasını. Penseyle sık. Evet şimdi Yusuf penseyle de vidasını sıkmaya başladı. Aferin sana Yusufcuğum.
Şapkayı gelmedi. Çok terledim.
Ay çok mu terledin Yusuf? Tamam ya.
Gözlük şöyle gözlük iyi oldu.
Yusuf alın teriyle para kazanıyor. Gerçekten bak terini bile akıttı. Alın teriyle tüm oyuncaklarını tamir ediyor arkadaşlar. Alın teriyle yani. O kadar terledi ki. Yani Yusuf'cum sen de parayı hak ediyorsun yani. Gerçekten. İşinin başındasın. Usta oldun Yusuf usta. Usta Yusuf. Evet yaptınız mı efendim?
Yapıyorum ben.
Evet aferin size. Yusuf canla başla yapmaya çalışıyor. İnşallah şimdi Yusuf'u izliyoruz. İnşallah sonunda güzel bir iş çıkartır bize. Oluyor mu?
Oldu.
Oldu mu? Evet galiba bu sefer yaptı Yusuf. Tekrar sık cıvatısını. Evet. Sık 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 sık. Evet süpersin.
Oldu.
Harikasın. Evet Yusuf. Şu anda gerçekten yaptı. Şimdi alalım bakalım. Şimdi alıyoruz arkadaşlar. Oo, harika. Süpersin Yusuf. Bakar mısınız arkadaşlar?
O da çıkmasa bunu da yap.
Yusuf, evet Yusuf bunu tamir etti. Şimdi bunu da yerine koyalım. Evet arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Orada bir tik var, ona da basın. Bizi takip ediyorsun arkadaşlar.
Evet Yusuf gözlüğü çıkartabilirsin.
Ona bastıkça takip alın. Hadi bay bay.
Güle güle arkadaşlar.